Dedesinden torununa organik tarım miras kaldı. Kadın yönetici bu mirasın izini sürmek için kariyerini bıraktı. Şimdiki hali sizi yanıltmasın. Zehra Kul, Amerika'da lisans eğitimi almış, Almanya'da kariyer yapmış, İzmir'de gıda şirketlerinde yöneticilik yapan başarılı bir iş kadını.
O döpiyeslerle evet. Toplantılardan geliyorsunuz şıkır şıkır aman kızım diyerekten, ama hani böyle bir bahçe kıyafetleriyle ve toz ve duman ellerinizde uğraşıyorsunuz, yoruluyorsunuz falan. Ay bir memur ola olsaydın ya falan hallerim var.
Küçükken meyve topladığı bahçeler dedesinden ona miras kalınca hayatına yeni bir yol çizdi Zehra Kul. Türkiye'nin ilk organik şeftali üreticisi dedesinin izinden giderek üretim için kolları sıvadı.
Zaten tarım da böyle bir şey. Yani organik tarım da zaten böyle bir şey. Birbirine sevgiyle anlatmaya ve inatla, sabırla devam ettiğinizde artılarını gördükçe iyi ki dememek mümkün değil.
Yetiştirdiği sebze ve meyveleri İstanbul ve İzmir'deki organik pazarlarda kardeşiyle birlikte satan Kul, organik ürünlerin özellikle çocuklar için ulaşılabilir olmasını hedefliyor.
Çocukları hep çok sevmişimdir. Ee, ve en büyük hedeflerimden biri onların daha ulaşılabilir gıdaya ulaşması. Benim ilk önceliklerimdendir. Çünkü daha çok küçükler ve anne babalarının inisiyatifindeler. Ama her şeyde sünger gibi çekiyorlar. Gerçekten doğal hayatta çok kopmuş bir durumdalar. Olabildiğince çocuklarını getirmesini istiyorum benim ziyaretçilerimin.
Toplumda farkındalığı artırmak için çalışmaya devam edeceğini belirten Zehra Kul, tarlada çalışırken bedenen yorulduğunu ancak kafasının dinlendiğini de sözlerine ekledi.